Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde arazi taraması esnasında bir adet S A on altı İGLA hava savunma füzesi, iki adet A T dört tank savar füzesi, bir adet Konkurs tank savar füzesi, bir adet R P G yedi roket atar, bir adet tüfek tipi bomba atar, bir adet Kanas keskin nişancı tüfeği, bir adet P K M S Bixi makinalı tüfek, bir adet M on altı piyade tüfeği, iki adet A K kırk yedi piyade tüfeği, bir adet av tüfeği, bir adet tabanca, üç adet el bombası, çok sayıda yedi altmış iki milimetre mühimmat ve doçka mühimmatı, bir adet konkurs dürbünü ve yönlendirme kumandası, bir adet P T Z kamera, iki adet R P G yedi dürbünü, üç adet muhtelif tipte silahüstü dürbün, iki adet el dürbünü, iki adet aramometre, üç adet lazer mesafe ölçer, iki adet lazer işaretleyici, sekiz adet yağüstü telsiz, bir adet pusula, yedi adet E Y P düzeneği, bir adet notebook, bir adet GoPro kamera, bir adet Nikon fotoğraf makinesi ve tripodu, üç adet çeşitli tipte alıcı, bir adet televizyon ve bir adet hilti tespit edilmiştir.